Merhaba efendim. Emrettiğiniz raporu hazırladım.
Bu parayla bir müddet daha ayakta durmaya çalışacağım. Aksi halde...
Vaziyet bu kadar kötü müydü Fikret?
Maalesef karıcığım. Fakat henüz her şey bitmiş değil.
Kredi vermezsek bu Fikret Bey'in iflası demek olur. Unutmayın ki onun birçok yardımlarını gördük. Bilhassa sen Yusuf.
Ben son sözümü söyledim.
Maalesef kredi vermemeye karar verdiler. Yusuf hepsini ikna etti. Adeta zorladı.
Alo, ben Fikret Soylu. İstifa ediyorum. Sen kazandın Yusuf.
Paraya ihtiyacın olduğunu duydum. Sana 10 milyon lira borç veriyorum.
Buna hakkın yok. O paraya kimse dokunamaz, hatta sen bile, tabii 18 yaşına gelinceye kadar. Hemen hazırlanmalıyız yavrum. Yeni ev sahibi çok sabırsızın biri.
Köşkü de mi?
Aha.
Ya içindekileri?
Evet.
Hepsini mi?
Hepsini.
Dilaver üzülecek.
Başka çaremiz yoktu. Zengin bir eve girer, rahat eder, yaşlandı artık.
Bir uşak ve hizmetçi aranıyor. Maaş dolgundur, bonservisi olanlar tercih edilir. Büyükdere Pastırmacıoğlu Köşkü, ne dersin?
Aklını kaçırmışsın derim. Ben boksör değil, uşağınızım.
Laf istemem, çabuk giy eldivenleri.
Emredersiniz efendim.
Deli misin abi? Zavallının bir tarafını sakatlayacaksın.
Çeneyi bırak da Ahmet'in eldivenlerini bağla, hadi!
Abim yırtıcı bir boksördür.
Ben de az dayak yemeye gayret ederim. Uşağınızı bağışlayın küçük bey, çünkü knockout olacaksınız.
Hangimiz acaba?
Aa, pazulara bak, çelik gibi ya omuzlar! Ne oldu Ahmet?
Romatizmam tuttu efendim, romatizmam.
Tuhaf şey, bu kadar sıhhatli vücutta romatizma olsun.
Buyurun efendim.
Alo, alo, alo diyorum aslanım! Alo, alo, alo!
Boşuna uğraşmayın, yangın falan yok.
Öyleyse?
Sizinle yalnız kalabilmek için yaptım. İçerideki adam tehlikelidir.
Tekrar görüştüğümüze çok memnun oldum dostum. Seni özlemişim doğrusu.
Bir hayat vardı, yaşadık seninle. İşte masalım, anlatayım dinle. O günler Her şey pembeydi.